dokuzuncu Bölüm. Martin Eden, denizden bir aşığın ihtirasıyla özlediği memleketine, Kaliforniya'ya döndü. Elindeki para tükenmiş ve define bulmak için denize açılan bir uskunaya tayfa yazılmıştı. Ancak bu nafile sefer sekiz ay sonra Solomon Adaları'nda sona ermişti. Adamlara Avustralya'da ödeme yapılmış ve Martin anında bir açık deniz gemisine atlayıp San Francisco'nun yolunu tutmuştu. O sekiz ay kendisine haftalar boyunca karada yaşamasına yetecek kadar para kazandırmakla kalmamış, uzun uzun okumasına ve çalışmasına da yaramıştı. Onda bir öğrencinin zihni vardı. Ayrıca öğrenme yetisinin ardında inatçı ve yılmak bilmez kişiliğiyle Ruth'a olan aşkı da vardı. Yanında götürdüğü dil bilgisi kitabını tekrar tekrar elden geçirmiş, taze aklıyla kitabı sular seller gibi yutmuştu. Artık gemideki denizcilerin dil bilgisinin ne kadar kötü olduğunu görüyor ve içinden onların sözlerini düzelterek kaba konuşmalarını kendine göre yeniden kuruyordu. Kulağının giderek bu konuda duyarlı olmaya başladığını ve dil bilgisine hassasiyet geliştirdiğini görünce çok hoşuna gitti. Artık dil bilgisi yanlışları akortsuz tel gibi kulağını tırmalıyordu. Öte yandan pratik eksikliği nedeniyle kendi dudaklarından dökülen benzer yanlışlar da kulağını tırmalıyordu. Belli ki bu kadar az zamanda dili bu kadar çok şeyi beceremiyordu. Dil bilgisi kitabının üzerinden tekrar tekrar geçtikten sonra eline sözlüğü aldı ve kelime dağarcığına günde yirmi sözcük ekledi. Bunun hiç de kolay bir iş olmadığını fark edecek, dümende veya gözetleme yerinde görev yaparken giderek uzayan telaffuzlar ve tanımlar listesini sürekli tekrarlayacaktı. Ayrıca her gece uykuya dalana kadar ezber yapıyordu. Bütün o kelimeleri, cümleleri, kalıpları fısıltıyla tekrar ediyor, Ruth'un lisanına dilinin iyice alışmasını sağlamaya çalışıyordu. Kelimelerin sonlarını yuvarlamıyor, sözcükleri daha vurgulu söylüyor ve hepsini binlerce kere tekrarlıyordu. Öyle ki sonunda kaptanlardan ve gemide yolculuk eden, seferin finansörü olan macera düşkünü beylerden daha temiz ve doğru bir İngilizce konuştuğunu fark ederek hoş bir şaşkınlık yaşadı. Kaptan bir yerlerden eline asla okumadığı tam seri Shakespeare eserleri takımı geçirmiş balık gözlü bir Norveçliydi. Martin onun çamaşırlarını yıkayıp karşılığında bu değerli kitapları okuma hakkını elde etti. Belli bir süre boyunca Shakespeare'in oyunlarının ve çaba göstermeksizin beyninde kolayca yer eden birçok gözde dizisinin tadını o kadar çok çıkardı. Onlara öylesine demlendi ki artık bütün dünya Elizabeth dönemi trajedyası veya komedyasının biçimlerine bürünmüş gibi geliyordu ona. Neredeyse kendi düşüncelerini bile kafiyesiz on heceli şiirlerle ifade edecekti. Kulağını eğiten ve ona asil İngilizcenin ince takdir ölçütünü sağlayan bu kitaplar, bir yandan da çoğu eski ve artık kullanılmayan bir sürü sözcük soktu beynine.
O sekiz ayı iyi kullandı. Doğru konuşma ve yüksek seviyeli düşünme açısından öğrendiklerine ek olarak kendisi hakkında da çok şey keşfetti. Ne kadar az şey bildiğini anladığı için üstüne bir tevazu çökerken aynı zamanda kendi gücüne de inanmaya başladı. Kendisiyle gemideki diğer denizciler arasındaki büyük grado farkını hissettiğinde bu farkın bir başarı olmaktan ziyade içindeki bir potansiyelden kaynaklandığını ayırt edecek kadar hikmet sahibi olmuştu. O ne yapıyorsa diğer denizciler de yapabilirdi. Öte yandan şimdiye kadar yaptıklarından çok daha fazlasını yapabileceğini söyleyen karışık bir mayanın içinde harekete geçtiğini hissediyordu. Dünyanın muhteşem güzelliğinden azap çekiyor, Ruth'un da burada olup bu güzelliği kendisiyle paylaşmasını istiyordu. Güney Denizi'nin güzelliğinden ona küçük küçük parçalar sunması gerektiğini düşündü. Bu düşünceyle alevlenen yaratıcı ruhu, bu güzellikleri sadece Ruth için değil, daha geniş bir kitle için yeniden yaratmak üzere dürttü onu. Sonra büyük bir ihtişamla o büyük fikir geldi aklına. Yazacaktı. Gördüğünü dünyaya gösteren bir göz, duyduğunu aleme duyuran bir kulak, hissettiğini insanlara duyumsatan bir kalp olacaktı. Şiir ve düz yazı, kurgu ve anlatı, bütün tarzlarda yazacak, Shakespeare gibi oyunlar kaleme alacaktı. Mesleği ve Ruth'u kazanmanın yolu yazmak olacaktı. Dünyanın asıl devleri yazan insanlardı. Onlar yılda otuz bin dolar kazanan ve isterlerse yüksek mahkemede yargıçlık yapabilecek olan Bay Butler gibilerinden çok daha üstündü. Bu fikir aklında yer etmeye başladıktan kısa süre sonra ona egemen oldu. San Francisco'ya dönüş yolculuğu rüya gibi geçti. İstediği her şeyi yapmaya gücünün yeteceği hissiyle mest olmuştu. O muhteşem ve yalnız denizin ortasında bir bakış açısı kazanmıştı. Ruth'u ve dünyasını ilk kez bütün berraklığıyla gördü. Sanki elleriyle tutup sağa sola çevirerek izleyebileceği maddi bir şey gibi aklında canlandırabiliyordu onun dünyasını. Birçok karanlık ve bulutlu köşesi vardı ama Martin ayrıntıları değil, bütünü görmüştü. Bir de o dünyaya nasıl hakim olacağını yazarak. Bu düşünce bir alev gibi girmişti içine. Döner dönmez yazmaya başlayacaktı. Yapacağı ilk iş katıldığı bu define avı seferini kaleme almak olacaktı. San Francisco'da çıkan gazetelerden birine satacaktı bunu. Ruth'a bir şey söylemeyecekti. Martin'in ismini gazetelerde görünce nasıl da şaşıracak, nasıl da sevinecekti. Yazarken bir yandan da kendini geliştirmek için okumaya devam edebilirdi. Bir günde tam yirmi dört saat vardı. Kendisi ise çok güçlüydü. Nasıl çalışacağını iyi biliyordu. Bütün kaleler önünde yıkılacaktı. Bir daha denize çıkmayacaktı. Denizci olarak tabii. Bir an buharlı yatta hayal etti kendini. Buharlı yat sahibi yazarlar vardı.
Elbette diye uyardı kendini. Başarı kazanmak biraz zaman alacaktı ve ilk zamanlar sadece okumalarını sürdürebileceği kadar parayla yetinmesi gerekecekti. Vaktinden tam emin olmasa da fazla uzun olmayan bir süre sonra bilgili ve hazır hale gelince muhteşem eserler kaleme alacak, herkes onu konuşacaktı. Ama bundan çok, her şeyden ve hepsinden çok Ruth'a layık olduğunu kanıtlayacaktı. Şöhret de güzel bir şeydi elbette ama bu şahane rüyayı asıl Ruth için görüyordu. O bir şöhret düşkünü değil, Tanrı'nın çılgın aşıklarından biriydi sadece. Oakland'a varır varmaz küçük maaşını cebine koyup Bernard Higginbotham'ın evindeki odasına yerleşti ve çalışmaya başladı. Geldiğinden Ruth'u haberdar etmemişti bile. Define avcıları hakkındaki ilk makalesini bitirdikten sonra gidip görecekti onu. Ruth'u görmekten mahrum kalmak, içindeki yaratıcı ateşin harareti sayesinde o kadar zor gelmedi. Ayrıca Martin'i ona yakınlaştıracak olan şey tam da bu yazdıklarıydı. Bir makalenin ne kadar uzun olması gerektiğini bilmiyordu. San Francisco Examiner'ın pazar ekinde yer alan iki sayfalık bir yazının kaç kelime olduğunu saydı ve kendine onu örnek aldı. Üç gün boyunca içindeki ateşten akkor haline gelmiş vaziyette çalıştı ve anlatısını bitirdi. Büyük ve çirkin ama okunaklı bir el yazısıyla baştan sona dikkatle yazıp bitirdikten sonra kütüphanede bulduğu etkili yazma sanatını anlatan bir kitaptan paragraf ve imla işareti denilen şeyler olduğunu öğrendi. Böyle şeylerin olabileceği hiç aklına gelmemişti. Hemen işe koyuldu. Sürekli dönüp kitabın etkili yazma sanatını anlatan sayfalarına bakarak ve okul çocuklarının kompozisyon hakkında ancak bir yılda öğrenebileceklerini tek bir günde hatmederek makalesini tekrar yazmaya başladı. İkinci kez yazıp bitirdikten ve kağıdı dikkatle yuvarlayıp tomar yaptıktan sonra gazetede yeni başlayanlar için bazı ipuçları veren bir yazıda keşfetti ki, yayımlanması için bir yere gönderilecek metin dosyalarına dair değiştirilmesi teklif dahi edilemeyecek bir yasa vardı ve buna göre kağıt asla yuvarlanmamalı, ayrıca sadece bir yüzüne yazılmalıydı. Yasanın bu iki maddesini de ihlal etmişti. Yine aynı gazeteden birinci sınıf yayınların bir sütun yazıya en az on dolar ödediğini öğrendi. Böylece yazısını üçüncü kez temize çekerken on sütun çarpı on dolar hesabı yaparak avuttu kendini. Sonuç hep aynıydı. yüz dolar ediyor ve denizde kazandığından çok daha iyi getiriyordu. Acemi olmasaydı yazısını üç günde bitirirdi. Üç günde yüz dolar. Bu parayı denizde kazanmak için üç ay, hatta daha fazla süren bir sefere çıkması gerekirdi. Yazabilecekken denize çıkan adamlar salaktır sonucuna vardı. Böyle düşünmesine rağmen aslında para kendi başına ona bir kıymet ifade etmiyordu. Paranın değeri getireceği özgürlükte ve kendini hoş gösteren giysiler aldırmasındaydı ki bunlar da onu hedefe götürecek, hayatını altüst eden ve esin veren narin yapılı solgun yüzlü kıza yaklaştıracaktı.
Yazıyı zarfa koyup San Francisco Examiner'in editörüne postaladı. Gazetenin kabul ettiği yazıyı hemen yayımladığını sanıyordu. Yazıyı cuma günü göndermiş olduğu için pazar günü gazetede çıkmasını bekliyordu. Denizden dönüşünü Ruth'un bu şekilde öğrenmesinin daha güzel olacağı geldi aklına. Yani pazar günü öğleden sonra gidip onu görecekti. Bu arada da aklına gelen bir şeyle makul, dikkatli ve tutarlı olduğu için gurur duyduğu başka bir fikirle meşgul olacaktı. Çocuklar için bir macera hikayesi yazıp The Yacht's Companion'a satacaktı. Kütüphaneye gidip The Yacht's Companion'un çeşitli sayılarını inceledi. Bu haftalık gazete genellikle her biri üçer bin kelimelik beş bölüm halinde tefrikalar yayınlıyordu. Ama yedi bölüm olarak yayımlanan birkaç hikayeye de rastladı ve o uzunlukta yazmaya karar verdi. Bir keresinde Kuzey Buz Denizi'nde balina avlayan bir gemiye tayfa yazılmış, üç yıl sürmesi planlanan bu sefer altıncı ayın sonunda yaşanan bir kaza sonucu sona ermişti. Hayalperest, hatta kimi zaman fantastik bir imgeleme sahip olmasına karşın sadece bildiği şeyleri yazmaya kendini zorlayan temel bir gerçeklik aşkı vardı Martin'in. Balina avcılığını biliyordu ve bilgisi dahilinde olan malzemeler içinden kahraman olarak kullanmaya niyetlendiği iki gencin kurgusal maceralarını oluşturmaya girişti. Cumartesi akşamı bunun kolay bir iş olacağına karar verdi. Ailesinde bir meylifin bulunduğunu keşfeden Bay Higginbotham'ın yemek masasından kalkana kadar süren alaylarına ve Jim'in şamatasına karşın aynı gün üç bin kelimelik ilk bölümü bitirdi. Eniştesinin pazar günü Examiner'i açıp define avcıları konusundaki yazısını gördüğünde ne kadar şaşıracağını düşünüp avunuyordu. O gün sabah erkenden kapıya koşup gazeteyi aldı ve büyük bir heyecanla sayfaları çevirdi. Gazeteyi ikinci kez ve dikkatle gözden geçirdi. Sonra katladı ve aldığı yere bıraktı. Kimseye bu yazıdan bahsetmemesi çok iyi olmuştu. İyice düşündükten sonra yazıların hangi hızla gazetede yayımlanacağı konusunda yanılmış olabileceğine karar verdi. Ne de olsa yazısı haber değeri taşıyan bir makale değildi. Gazetenin editörü mutlaka bu konuda kendisine iki satır bir şey yazacaktı. Kahvaltıdan sonra tefrikasına devam etti. Bir kelimenin anlamını bulmak için sözlüğe bakmak veya etkili yazma sanatı kitabına başvurmak üzere sık sık yazmayı bırakması dışında kelimeler sanki kaleminin ucundan dökülüveriyordu. Böyle aralar verdiğinde yazısının bir bölümünü tekrar tekrar okuyor ve içinde hissettiği büyük şeyleri tam olarak aktaramadığını görse de yazma sanatını öğrenmek ve düşüncelerini ifade etmek konusunda kendini terbiye etmekte olduğunu düşünerek teselli buluyordu. Hava kararana dek çalıştı. Sonra da kütüphaneye giderek saat onda kapanana kadar dergiler ve haftalık gazeteler arasında keşfe çıktı.
Bir hafta boyunca bu programı sürdürdü. Her gün üç bin kelime yazıyor, her akşam da dergilerde okuduğu, yani editörlerin basmaya uygun gördüğü hikayelere, makalelere ve şiirlere dair notlar alıyordu. Kesin olan tek şey vardı. Birçok yazarın yaptığı şeyi kendisi de yapabilirdi. Hatta ona biraz zaman tanırlarsa onların yapamadıklarını da yapabilirdi. Dergilerde yazısı yayımlanan yazarların ne kadar kazandıkları üzerine Book News'ta çıkan bir haberde Rudyard Kipling'in kelime başına bir dolar aldığını, birinci sınıf dergilerde yazısı çıkan diğer yazarlara ise kelime başına en az iki sent ödendiğini okuduğunda çok sevindi. The Yacht's Companion kesinlikle birinci sınıf bir dergiydi ve gönüllü olarak yazdığı üç bin kelime ona en azından altmış dolar para getirirdi. Denizde geçen iki ayın ücreti. Cuma akşamı tefrikayı bitirdi. yirmi bir bin kelime uzunluğundaydı. Kelimesi iki sentten yaptığı hesaba göre dört yüz yirmi dolar kazanacaktı. Bir hafta için hiç de fena değildi. Bu kadar parayı hiçbir arada görmemişti. Nasıl harcayacağını bilemedi. Altın madeni bulmuştu sanki. Üstelik bu şekilde çok daha fazlasını kazanabilirdi. Üstüne başına bir şeyler almayı, birçok dergiye abone olmayı, okumak için kütüphaneye gitmek zorunda kaldığı onlarca kaynak kitabı satın almayı düşündü. Bütün bunlardan sonra bile o dört yüz yirmi doların büyük kısmı hala harcanmamış olarak kalacaktı. Gertrude'a bir yardımcı tutup Marian'a da bisiklet almayı akıl edene kadar bu konu kafasını meşgul etti. Kalın dosyayı The Yacht's Companion'a gönderdi ve cumartesi öğleden sonra inci dalgıçlığı üzerine yazmayı planladıktan sonra Ruth'u görmeye gitti. Gitmeden önce telefon ettiği için Ruth onu kapıda karşıladı. Her zamanki gibi Martin'den fışkıran sağlık onu yine çarptı. Adeta bedenine giriyor, akkor gibi damarlarında dolaşıyor, kuvvetinin etkisiyle kızı tir tir titretiyordu. Martin de Ruth'un elini tutup mavi gözlerine bakarken kıpkırmızı oldu. Ama güneş altında geçirdiği sekiz ayın sonucu teninin aldığı taze bronz renk, sert yakasının eziyet veren sürtünmesinden kaynaklanan kızarıklığı değilse de yüzündeki bu kızarmayı gizleyebildi. Ruth, yakanın yaptığı o kırmızı izi eğlenerek izlerken gözü gencin giysisine takılır takılmaz yüzündeki ifade değişti. Vücuduna iyi oturmuş giysisi onun ilk sipariş takımıydı ve Martin'i daha ince ve biçimli gösteriyordu. Ayrıca daha önceki kasketin yerine elinde fötr şapka vardı. Şapkayı tekrar takmasını isteyerek görünüşüne iltifat etti. Ruth kendini hiç bu kadar mutlu hissetmemişti. Ondaki bu değişim kendi emeğinin ürünüydü. Bundan gurur duydu ve daha fazlasını yapma tutkusuyla ateşlendi. Martin'deki en büyük ve Ruth'u en çok memnun eden değişiklikse konuşmasıydı.
Daha doğru ve rahat konuştuğu gibi kelime dağarcığına birçok yeni kelime eklemişti. Gerçi heyecanlandığında ve coştuğunda yine eski telaffuzuna dönüyor, kelime sonundaki harfleri yine yuvarlamaya başlıyordu. Bir de öğrendiği yeni kelimeleri ilk kullanırken hafiften tereddüt ediyordu. Öte yandan kendini rahatça ifade etmesinin yanı sıra düşüncesindeki atiklikle ve şakacılıkla Ruth'u şaşırtıyordu. Onu kendi sınıfında çok sevilen biri haline getiren şey şakacı ruhu ve insanlara takılmayı sevmesiydi. Ama kelime bilgisinin ve eğitiminin eksik olması nedeniyle şimdiye kadar bu özelliklerini Ruth'un önünde ortaya koyamamıştı. Martin ortama alışmaya ve davetsiz misafir olmadığını hissetmeye daha yeni başlıyordu. Yine de çekingen ve dikkatliydi. Ortamın neşe ve şaka düzeyini belirlemesine izin verdiği Ruth'tan geri kalmıyor ama asla önüne geçmeye de yeltenmiyordu. O sıralar ne yaptığını anlattı ve hayatını yazarak kazanmak istediğinden, bu yolda çalışmaya devam etmeyi düşündüğünden bahsetti. Onay görmeyince de büyük hayal kırıklığı yaşadı. Ruth, onun bu tasarısı üzerine düşünmemişti bile. "Bence yazarlık da," diye içtenlikle söze başladı Ruth. "Diğerleri gibi bir iş olmalı. Yazarlık hakkında çok şey biliyorum sayılmaz. Toplumdaki yaygın bir yargıyı dikkatinize getirmek isterim. En az üç yıl, hatta belki beş yıl mesleki eğitim almadan örneğin demirci olamazsınız. Günümüzde yazarlar demircilerden çok daha iyi para kazandıkları için herhalde demircilik yapmak yerine yazarlık yapan, yapmaya çalışan çok daha fazla insan vardır. Peki ben özel olarak yazmak için dünyaya gelmiş bir istisna olamaz mıyım?" diye sorduğu anda kullandığı dil nedeniyle içinden havalara uçan Martin'in hızlı imgelemi sayesinde bir yandan da hayatına ait binlerce sert, kaba, görgüsüz ve yabani görüntü geniş bir perdede gözlerinin önünden geçiyordu. Bütün bu görüntüler konuşmasında herhangi bir duraksamaya neden olmadan veya kendi başına sakince ilerleyen düşünce silsilesini kesmeden bir ışığın çakıp sönmesi hızında geçip gitti gözlerinin önünden. Hayal perdesinde kitaplarla, resimlerle, müziklerle ve kültürle dolu, parlaklığı hep aynı kalan bir ışığın aydınlattığı bir odada güzel ve tatlı bir kızla yüz yüze oturup temiz bir İngilizceyle konuştuklarını gördü. Bu arada perdenin uzak köşelerinde giderek uzaklaşan ve kararan karşıt görüntüler, Martin'in seçtiğini izleyebileceği sahneler vardı. Kırmızı ve parlak ışıkların önünde dağılan buğuların ve kasvetli sislerin arasında görüyordu bu sahneleri.
Açık saçık, müstehcen konuşmalarla dolu bir barda viski içen kovboylar arasında sunturlu küfürler savururken ya da pis kokulu gaz lambasının altında, fişlerin tıkırdatılıp iskambil kağıtlarının dağıtıldığı bir masada birileriyle birlikte otururken gördü kendini. Susquehanna'nın baş kasarasında Liverpool Red ile eldivensiz ve beline kadar soyunmuş vaziyette yaptığı amansız dövüşü gördü. İsyanın çıktığı o kasvetli sabah John Rogers'ın kanlı güvertesi geldi gözlerinin önüne. Ambar kapağının orada kıvranarak can çekişen arkadaşını, öfkeden suratları kasılmış adamları, elindeki tabancayla ölüm kusan ihtiyarı, onun etrafında çığlık çığlığa yere düşerken en kutsal şeylere bile sövüp sayanları gördü. Sonra esas sahneye, Ruth ile birlikte kitapların ve resimlerin arasında oturup konuştuğu sakin, temiz, aydınlık mekana döndü. Gözüne onun birazdan çalacağı piyano, kulağına ise kendi sesinden çıkan iyi seçilmiş, düzgün kelimeler çarptı. Peki ben, özel olarak yazmak için dünyaya gelmiş bir istisna olamaz mıyım? İstediği kadar özel olarak demircilik yapmak için dünyaya gelmiş bir istisna olsun, diye gülerek cevapladı Ruth. Çıraklıktan geçmeyen bir demirci hiç duymadım. Ne önerirsiniz? Diye sordu Martin. Ama unutmayın ki yazma gücüm olduğunu hissediyorum. Nasıl olduğunu açıklayamam. Sadece içimde olduğunu hissediyorum. Eğitim almalısınız, oldu cevap. İster sonunda yazar olun, ister olmayın. Hangi mesleği seçerseniz seçin. Eğitim şart. Ayrıca öyle üstünkörü, baştan savma bir eğitim de olmamalı. Liseye gitmelisiniz. Martin tam, evet ama diye söze başlamıştı ki Ruth sonradan aklına gelen bir şeyi söylemek için araya girdi. Elbette bu arada yazmaya devam edebilirsiniz. Zaten devam etmem lazım, dedi ciddi bir tavırla. Neden? Kafası karışmış halde ona baktı Ruth. Yazarlığa bu kadar ısrarla sarılmasından hoşlanmamıştı. Çünkü yazmazsam liseye de gidemem. Hayatımı sürdürmem, kitap ve giysi almam gerekiyor, biliyorsunuz. Bunu unutmuştum, derken kahkahalara boğulmuştu Ruth. Neden aileden bir geliriniz yok sanki? Sağlığımı ve hayal gücümü tercih ederim, diye cevap verdi Martin. Bunlarla gelir meselesini iyi edebilirim ama iyi etmem gereken başka şeyler de var. Tam sizin için diyecekti ki cümlesinin sonunu değiştirerek kendim için deyiverdi. İyi etmek demeyin diye küçük bir çığlık attı Ruth tatlı bir huysuzlukla. Argo bir ifade bu, çok da çirkin. Martin kızardı ve kekeledi. Peki demem, ayrıca her seferinde beni böyle uyarmanızı çok isterim. Ruth duraksadı. Ta, tabii, memnuniyetle. İçiniz o kadar temiz ki sizi mükemmel halde görmek istiyorum.
Ruth'un elinde hamur olan Martin, nedenli ihtiraslı bir tutkuyla onun tarafından şekillendirilmek istiyorsa, kız da onu kafasındaki ideal erkek biçimine sokmak için o kadar büyük bir arzu duyuyordu. Ertesi pazartesi günü yapılacak lise giriş sınavının güzel bir fırsat olduğunu söylediğinde Martin hemen sınava girmek istedi. Sonra Ruth bir yandan neden yüzlerce başka talibin de kendisi gibi onu dinleyip özlemle izlemediğine şaşan, bir yandan da aç bir istekle kızın hoşluğunu içine çekerek izleyen gence piyano çaldı ve şarkı söyledi.